Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ev yapımı çocukların çok sevdiği pizza yapacağım. Pizzamız için bize gerekli olan malzemeler: 3 su bardağı unumuz var şöyle. Üst malzemesi için şöyle göz kararı mantarımız var, kırmızı biberimiz var, yeşil biberimiz var, domatesimiz var. Yeşil zeytinimiz, siyah zeytinimiz, mısırımız, sosisimiz, sucuğumuz. Bunları üst malzemesine kullanıyoruz. Yani gramajları yok. Göz kararı hepsini böyle ayarladım. Tabağa koydum. Çok da güzel görünüyor. Rengarenk. Kaşar peyniri de kullanacağım. Şöyle şimdi ilk önce hamurumuzu yoğuralım sevgili takipçilerimiz. Şöyle içini havuz gibi açıyoruz. Şöyle bir paket mayamız var. 10 gram. Üstüne bir kaşık şöyle şeker ekliyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın tuzumuzu ekliyoruz. Evet, tuzumuzu ekledik. Biraz da zeytinyağı gezdiriyoruz şöyle. Ilık suyumuz var. Hamurumuzu ılık suyla yoğurmamızın sebebi hemen çabuk kabarmasıdır. Şöyle kontrollü bir şekilde suyumu aktarıyorum. Hamurumu yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şöyle yoğurduk, toparladık. Çok güzel bir hamur oldu. 2 su bardağı ılık suyumuz vardı. 1,5 su bardağı kullandım. Yarım su bardağımız da kaldı. Şöyle hamurumuzu güzel özlü bir şekilde yoğuruyoruz. Tamamdır. Hamurumu güzel dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuz dinleniyor. Hamurumuz için sos yapalım şöyle. 2 yemek kaşığı ketçabımız var. Şöyle 1 yemek kaşığı salçamız var. Salçamızı da aktarıyoruz şöyle. 1 tatlı kaşığı kekiğimiz var. Şöyle 1 çay kaşığına yakın karabiber ekliyorum sos için.
Ne yapıyoruz? Bir çay kaşığı da pul biberi ekleyeceğim. Kırmızı pul biberi. Şöyle iki diş sarımsağım var. Onları rendeleyeceğim içine. Sarımsak çok güzel lezzet veriyor. Şöyle sosuna rendeliyorum. Bir miktar şöyle su aktarıyorum. Şöyle biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Şöyle bir çay kaşığına yakın da tuz ekledim. Sosumuzu şöyle güzel çırpıyorum, hazırlıyorum. Hamurum kabarana kadar çok güzel bir sos oldu. Bakın arkadaşlar. Harika oldu. Evet, tamam. Hamurumuzun kabarmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu şöyle 20 dakika dinlendirdik. Ben hamurumu tepsime göre şöyle yapacağım. Siz isterseniz yuvarlak yapın. Ben tepsime göre uzun yapacağım. Çok güzel hemen bakın hamurumuz aktifleşmiş. Güzel kabarmış. 20 dakika dinlendirdim. Fazla dinlendirmedim hamurumu. Şöyle hamurumuzu güzel toparlıyoruz. Şöyle biraz toparlayayım ve açayım. Şöyle unumuzu atıyoruz üstüne. Siz ister ince yapın, ister kalın yapın. Hamur tercih meselesi sevgili takipçilerimiz. Şöyle açıyoruz. Şöyle hamurumuzu güzel açtık. Ne yaptık? Güzel yağlı kağıdımızı aldık hamurumuzu. Şöyle çok kolay oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Tepsimizi indiriyoruz. Hamurumuzu içine koyuyoruz şöyle. Ve hamurumuzu şöyle tabii ki köşelerine doğru düzeltiyoruz. Şöyle arkadaşlar.
Şimdi hamurumuz pişerken kabarmaması için şöyle çatalla güzel delikler açıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Aslında pizza tavaları satılıyor. Altı hep delikli. Biz de ne yapalım? Şöyle çatalla şöyle deliklerini açtık. Ve sosumuz. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Şöyle hamurumuzu güzel açtık. Şimdi güzelce sosunu yedirelim. Harika bir sos olmuş. Mis gibi kokuyor. Ne kadar basit ve kolay. Kenarlarına yedireyim. Şöyle biraz kaşar peynirimiz var. Kaşar peynirimizi şöyle bir kat ekliyorum. Şöyle yeşil biberlerimizi, kırmızı biberlerimizi karışık üstüne aktarıyoruz. Bütün sebzelerinizi ince ince doğrayın arkadaşlar. Çünkü pizzamız çabuk pişiyor. Şöyle bol malzemeli sosislerimiz, sucuklarımız karışık atıyoruz. Rengarenk bir pizzamız oldu arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Muhteşem görünüyor. Evet. Yapması çok kolay bakın. 3 su bardağı unumuzla bütün malzememizi üstüne şöyle aldık. Ne yapıyoruz? Kaşar peynirimizi en son ekliyoruz şöyle. Sihirli dokunuşlar. Evet. Çok kolay ve çok basit. Tamamdır. Pizzamız şimdi fırına doğru gidiyor. Harika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor pizzamız. Fırında pişiyor. Harika bir görüntüsü var.
Evet, sabırsızlıkla bekliyoruz pizzamızın pişmesini. Görüşmek üzere. Pizzamızı şöyle aldık, güzel doğradık, sunum tabağımıza aldık. Görselde olduğu gibi harika. Görüntü harika, hamur kalınlığı süper, mükemmel. Mutlaka yapın, deneyin arkadaşlar. Sevgili takipçilerimiz, siz de bizi takip etmeye devam edin. O güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Saygılar, sevgiler. Bakın arkadaşlar, şöyle size üstten de çekim yapayım. Muhteşem oldu pizzamız, kalınlığı harika oldu. Evet, çok da güzel ve sağlıklı bir pizza tarifi sizlere sundum. Siz de mutlaka yapın, uygulayın. Evet, görselde olduğu gibi. Hoşça kalın.